Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu an işten çıktık, eve doğru gidiyoruz. Allah bir mani keder vermezse. Bir şey test yapıyorum. Yeni bir telefon şey aldım da onu bir test yapıyorum, bakayım. Güzel mi, güzel değil mi? Bayağı da güzele benziyor inşallah. Peki değerli dostlarım, bizi sevenlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Hafta sonu iyi olmak lazım. Bu dövme işi bunun nasıl oluyor?